Bizden bize de şimdi Dortmund'un elit restoranlarından birine gidiyoruz. Geçtiğimiz yıl açılışında davetli olduğumuz bu özel restoran Anadolu lezzetlerini Avrupa'ya taşıyor ve büyük bir ilgi görüyor.
Sevgili izleyenlerimiz, geçen yıl açılışını yaptığımız Afiyet Restoran'tayız, Ocakbaşı'ndayız. Rıdvan Bey'i konuk almıştık. Şimdi babası yanımızda, Fesih Bey yanımızda. Geçen yılla bu yılın değerlendirmesini yapacağız. Merhabalar Fesih Bey.
Merhaba.
Nasılsınız? Hoş geldiniz programımıza.
Eyvallah. Siz de hoş geldiniz. Bayramın birinci gününde sizin bayramınız da kutlu olsun.
Evet, evet.
Bütün İslam alemi bayramınızı da kutlarız.
Sağ olun. Sağ olun. Nasıl gidiyor?
Hoş geldiniz. Çok şükür.
Geçen 7-8 ay oldu herhalde açılalı.
Allah'a şükür, çok şükür. Çok güzel gidiyor.
Evet.
Hatta size bu müjdeyi de başta vereyim.
Evet.
İnşallah başka bir yerde var. Onu da nasip olursa açılışta inşallah nasip olur size.
Açılışta olacağız. Gayet güzel.
Evet.
Biz içeri geçelim, sohbetimize devam edelim.
Kesinlikle.
Buyurun Fesih Bey. Bu arada tabii ki sizler için lezzet kadar, çalışan ekip kadar helal et ve hijyen de çok önemli, değil mi?
Kesinlikle abi, helaldir hepsi.
Evet.
Temizlik konusunda da görüyorsun zaten hepsi böyle dört dörtlük. Ailece buradayız.
Evet.
Allah'a şükür çok iyi gidiyor.
İşinizin İnsanların nikah yemeği, nişandı, bazı özel günlerinde de yemek veriyor musunuz? Doğum günleri.
Abi geliyor, bize geliyor. Mesela şu ana kadar bu 7 ay oldu. O 7 ay içinde en azından bir 9-12 12 sefer bu senin dediğin bu böyle sünnet gibi şeyler oluyor yani.
Evet. Evet, özel yemekleri verdiniz.
Evet, evet, evet.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Güçlü bir ekibinizle Dortmund ve çevresine lezzetleri tattıracaksınız ve 7/24, haftanın 7/24 hizmet vermeye devam edeceksiniz.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl sevenleriniz falan bugün, yakınlarınız, uzaktan gelenler oldu.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyiz bu konuda Rıdvan Bey?
Duygularımız yani çok şükür mutluyuz. Sevdiklerimiz hepimiz yanımızda. Eş, dost, akraba, arkadaşlarımız, çevremiz hepsi de burada. Geldiler herkes, yemeklerini yediler, çok şükür beğendiler de.
Anadolu'nun, Türkiye'nin lezzetlerini Dortmund, Avrupa'ya taşıyorsunuz. Hep şunu söylüyorum ben, hepimiz birer turizm elçisiyiz aslında burada, değil mi?
Doğrudur. Doğrudur, burada bir boşluğu doldurmak istiyoruz. Yani Türkiye'deki verilen tat, lezzet onu burada insanlara kavuşturmak istiyoruz yani. Çünkü hep bir hasret içindeyiz burada Avrupa'da. Biz de bu boşluğu doldurmak istiyoruz. Niyetimiz budur. Yeniyiz, iddialıyız.
24 saat servis vermek istiyoruz. Niyetimiz budur. Çünkü insanlar geldiği zaman 24 saat gönül rahatlığıyla bir sanki evine gidermiş gibi buraya gelip yemeklerini yiyip eve gitmeleri yani odur yani.
Yani kahvaltıdan başlayıp, sabah kahvaltısından başlayıp akşam çorbası veya eğlenceden çıkacaklar hafta sonları gelip sohbetini yapıp çorbalarını da içebilirler.
Kahvaltıdan, çorbasından olsun. Aynen öyle. Niyetimiz budur. Sıcak ortam, insanlar buraya gelip rahat bir şekilde yemeklerini yemesi ve mutlu bir şekilde gitmesi yani niyetimiz o.
Merhabalar, afiyet olsun.
Merhaba, teşekkürler, sağ olun.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Arkadaşlarınız da herhalde. Bugün yemektesiniz.
Hepimiz arkadaşlarımız yemekteyiz. İşten çıktık.
Nasıl, memnun musunuz lezzetlerden, buradaki ortamdan?
Ben bir iki defa geldim buraya. Arkadaşlarım yeni geldiler. Onlara da tavsiye ettim ben buranın lezzetlerinden tatması için. Temizlik yönünden, fiyat yönünden, kalite çok lezzetli, çok memnun kaldık.
Merhabalar, sizleri tanıyalım. Yemektesiniz ailenizle.
Evet, merhabalar. Ortam olarak çok güzel. Yemekleri de gerçekten çok lezzetli. Severek geliyoruz.
Daha önceden geldiniz mi yoksa geldiniz, o yüzden o lezzetleri gördüğünüzden yeniden başarılı.
Evet, geldik. Lezzetini çok beğendim. Aynen öyle. Aynen öyle. Tekrar, yani çok başarılı, evet.
Evet. Nereden geliyorsunuz bu arada?
Esasında Urfalıyım.
Urfalı.
Aynen öyle. Onun için
Memleket Urfalı ama Urfalılar da kolay beğenmez. Siz demek ki beğendiğinize göre bir şey var.
aslında baharat çeşitleri tam olarak bize uygun diyebilirim. Evet, yani damak tadı uyuyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Ailece yemektesiniz.
Ailece şu an geldik, yemekteyiz.
Nasıl, memnun musunuz?
Buraya devamlı geliyoruz. Çok güzel yemekleri var. Etlerimiz gördüğünüz gibi. Çok güzel yani.
Nereden geliyorsunuz peki?
Ben Arnsberg'den geliyorum. Evet, 50-55 kilometre buraya.
50-55 kilometreden sırf yemek için geldi.
Sırf buraya yemek için geldik.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler efendim.
Ahmet Usta, sizi tanıyalım. Kaç yıldır sektörün içindesiniz?
2003 yılından beri bu sektörün içindeyim.
Yani 24 yıl olmuş.
Evet.
Az bir zaman değil. Gördüğüm kadarıyla çok severek yapıyorsunuz işinizi.
Tabii tabii. Malumunuz siz de gördünüz, öğlen servisi bitirdik. Akşam servisine 1-2 saat sonra başlayacağız. Ama yavaş yavaş müşterilerimiz geliyor daha.
Ama bütün konsepti, baharatını, her şeyini siz kendiniz yapıyorsunuz herhalde.
Evet, hepsi biz kendimiz yapıyoruz.
Severek, kendi yiyeceğiniz bir yemek gibi veya
Severek. Tabii tabii tabii. Tabii efendim, aynı öyle yapıyoruz.
aynı şey.
Severek, zaten severek bu işi yapmasa tadı veremezsiniz.